Muhtarlarına da örnek olur diyor. Devam ediyoruz. Evet. Batuhan Demirci. Fatih Demirci. Öyle bir rakama bak. Bak ben ilkokul mezunuyum. Böyle rakamı bir anda söylemeyin. Kalbim durur. Devam ediyoruz. 125 bin. Alkış. Turan abi geleyim mi? Görüyor musun? Evet. Oo, görüyor musun? İşte ben hep boşa, boşa anons etmiyorum. Boşa söylemiyorum. Boşa Ecevit Yavuz'un arkasında böyle bir adam var demiyorum. Turan Çağlayan'ı alkışlıyoruz. 150 bin diyor. Evet. Sana yakışır Turan abi. 150 bin lira. Eski dernek başkanımız, siyasetçimiz, Kozan'ımızın kıymetli insanı, hafiyemizin değeri Turan Çağlayan 150 bin. Devam ediyoruz. Bir şey mi dedin? Bravo dedim. Geliyor birisi geliyor. 150 bin Turan Çağlayan. Mehmet kardeşim yavaş gidelim ya. Vallahi maşallah 25 yılı. Ya bunu 15-15 indirek. Evet Abdullah Keleş'i alkışlıyoruz. 175 bin. Turan abi rahatladın mı? İyi oturun, rahat olun. Evet devam ediyoruz. 170 muhtar. Muhtar da 200 lira şimdi ne var sanki muhtar hani o dokunur mu? Evet görüyor musun? Muhtar diyor ki sen buraya kadar gelirsin. Beni anons edersin. Seni kırar mıyım diyor. 200 bin alkışlıyoruz kıymetli muhtarımızı. Evet. Mehter davul neredesin? Yaklaş yanıma gel. 200 bin lira. Yürü be. Yakışır Yusuf abi sana vallahi. Seni Dernek TV'de anons edeceğiz. Bol bol söyleyeceğiz. Evet 200 bin muhtarımıza devam ediyoruz. Turan abi söyleyeyim bir şey. Sen bana bıraktın ya. Yeter. Bana bıraktın ama. Evet gençler var diyor. 200 bin. Evet. Yasin kardeşim diyor ki ben bu yarışta varım. Sabah geldiğimde benim kulağıma bir şey söyledi, ben duymadım. Kalabalıktı. Yasin kardeşim 225 bin diyor. Alkış. Yasin nerede? Bu işi alacaksın sen. Evet 225 bin. Bu arada bağışları bekliyoruz. Aidatları bekliyoruz. Sizler de böyle ormanla bu tarafa doğru alıyoruz. Kardeş bir nefes alayım dur la. Evet. Batuhan Demirci 250 bin diyor. Ben öyle ufak seviyorum. 250 bin lira devam ediyoruz Batuhan Demirci ile. Bağış isteyeceğim de bırakmıyor ki gençler benden. 50-50 gidiyorlar.
Çıkmaya mı çalışıyor?
Gülşen Çağlayan 5000 TL bağış yapıyor. Kardeşlerine başarılar diliyor diyor. Kendisine çok teşekkür ediyoruz ama alkış bu taraftan hiç gelmiyor. Turgut Demirözen. Alkışlarsan evet. Devam ediyoruz. 250 bin. Muhtar geleyim mi? Gel gel diyor. Vallahi muhtar kararlı bu işte. Az. Yetme. 5 az ya. Yeter mi? Muhtarımızı alkışlıyoruz. Teşekkür ediyoruz. Hem bilette katkı sunduğu kadar hem de derneğimize 5000 TL bağışta bulunuyor. Diyor ki bu gençlerin işi, bu görev gençlere yakışır diyor. Ben onların abisiyim, önderiyim diyor. Alkışlıyoruz kıymetli muhtarımızı. Evet, 250 bin. Sevgili Yasin kardeş kimdeydik? 250 binde. Batuhan kardeşimize devam ediyoruz. 250 bin. Daha devam edeceğiz. Dur başkan sen. Bu iş 500'e kadar gider öyle gözüküyor. Sinan kardeşim bir su yok mu ya? Ufak bir su, bir bardak bardak. Evet. Devam ediyoruz. 250 bin sevgili Batuhan kardeşimizle. Niye böyle sessizlik oluştu? Turan abi. Turan abi. Bağış istiyorum senden. Evet.
Ben genç arkadaşlara bu yolda başarılar diliyorum. Ben de Turan Çağlayan olarak 10.000 TL bağış yapıyorum. Hayırlı uğurlu olsun kardeşime.
Ben diyor gereken hizmeti yaptım zaten. Yapmaya devam ediyorum diyor. Ama bugün köylerimden de geriye kalmıyorum diyor. 10.000 TL bağışta bulunuyor Turan Çağlayan. Yazdık mı? Hasan Rahmi Kaya 10.000 TL bağışta bulunuyor, kendisine teşekkür ediyoruz. 250 binle de devam ediyoruz. Evet. Söyle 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 gel Yasin Hanım söyle. Yasin kardeş bu iş olmadı ya. Ben çok heyecanlıydım. Seni ayağa kaldırmak için. Ama olmadı bu iş. Çekilmem bile olmadı. Bence daha koç, bence de daha bak. Görüyor musun? Kocaman koç. O zaman 5 yazdı ama o az başkan. Değil mi? Bence de 10. Evet sevgili Yasin Sözkezen kardeşimiz de 10.000 TL bağışta bulunuyor. Teşekkür ediyoruz kendisine. Efendim başkan. Tamam. Evet. Belediye başkan yardımcımız, meclis üyelerimiz, kıymetli misafirlerimiz aramızdan ayrılıyorlar. Kendilerini sevgiyle, saygıyla uğurluyoruz. Devam ediyoruz 250 bin lirayla. Evet Batuhan kardeşim. Devam ediyoruz 250 bin. Yok mu artıran?
Evet, buralarda yok mu? 250 bin. Ekingöl'ün ağalığı çok az. Neredensin Mehmet kardeşim? Evet. 250 bin. Aleyküm selam. Evet, Gülyamaç Köyü Dernek Başkanımız Abdurrahman Aslı var. Sevgili başkanım, hoş geldin, sefalar getirdin. Devam ediyoruz 250 binle. Sevgili Mehmet kardeşim. Bağışlarımızı bekliyoruz. Niye böyle sessizlik oldu sevgili, özellikle bu taraf? Evet, devam ediyoruz 250 bin. Sevgili Yasin kardeşim, heyecan güzeldi. Niye bir anda çekildin ki? Evet, sevgili Batuhan kardeşim. Bu iş sende kalıyor galiba. Değil mi? Heyecan var mı? Evet. Satıyorum. Evet. 2025 2026 yılı ağamız. Batuhan. Satıyorum. Satıyorum. Yok mu artık? Son soruyorum. Evet. Neredesin Ali kardeşim? Hemen gel. Satıyorum. Evet. Sinan kardeşim bir şey mi söylüyor? Ama. Ali abi bir saniye. Ali abi beni çağırıyor. Ali abi, evet, dinliyorum seni. Çok farklı bir teklif geldi. Hiç karşılaşmadığım bir teklif geldi. Hiç de böyle bir yarış görmemiştim. İki kardeş karşıya karşıya kalınca biraz iş sıkıntı oldu. O yüzden.
Bakın kıymetli Ali abim diyor ki iki kardeş yarışıyorlar diyor. Birisi 250 binde kaldı diyor. Biz 500 verelim diyor. Doğru mudur? İkisi gönül ağası olaraktan derneğimize devam etsin iki kardeş. Doğru mu anlıyorum? Evet. Alkışlıyoruz. Tabii ki açığa devam, açığa daha. 500'e devam ediyoruz ama. Bence de yani hiç duymadığım, görmediğim bir teklif. İki kardeş yarışıyor ve 250 bine devam ederken yüreği güzel iki tane genç adam diyor ki ben iki kardeşimle birlikte devam etmek istiyorum. Hem o ben de 250 TL derneğimize de ayrı zamanda katkı yapmak istiyorum. Bu da ne oluyor? İki ağalık yarışı demektir. O konuda bu iki tane gencimizi alkışlıyor muyuz? Alkış az geliyor ama. Evet. 500 binle iki tane kardeşimize devam ediyoruz. Tabii verin 510 veren alır. Devam ediyoruz. 500 binle diyoruz. Koç burada bu taraftan söylemek isteyen bir şey varsa dışarıdan da söyleyebilir. Evet, 500 binle iki tane kardeşimizle devam ediyoruz şimdi. 510'u veren ağlıya alır. Evet. Kıymetli dostlar, ağlıya katılmıyoruz ama sizden ricamız yani 5 lira 10 lira derneğe bağış yapmanızı istiyoruz. En azından yarışa katılmıyorsanız bu yarışta biz yokuz ama derneğimize katkımız olsun diyorsanız mutlaka katkı sunmanız gerekiyor. Bugün bu program maliyeti 300 bin lira. Yani biliyorsunuz ki dernekte çalışmalar devam ediyor. Biliyorsunuz programlar devam ediyor. Ekingöl hiçbir zaman programından geriye kalmıyor. Diğer derneklerimiz gibi yok biz bu sene yapmadık seneye yapmayalım. Yok bu sene yaptık bir yıl yapmayalım mantığıyla değil. Her sene programlarını düzenli bir şekilde devam ettiriyorlar. Bu konuda ne yapmanız gerekiyor? Sizlerin de bağışlarınızı vermeniz gerekiyor. Aidatlarınızı vermeniz gerekiyor dostlar. Evet. Evet, kıymetli başkanımız diyor ki yaklaşık hafta içi 100'ün üzerinde bir bilet almıştı. Bugün yine gençlerimize katkı olsun diye 50 tane bilet aldı. Ve şimdi diyor ki yine 10.000 TL bağış yapıyorum diyor. Kendisine çok teşekkür ediyor. Alkışlıyoruz kıymetli başkanımızı. Evet Mehmet kardeşim sen ne diyorsun ya? Senden de bağış bekleyeyim. Sen biliyorum çalıştın, yoruldun ama ufak da olsa bir katkın olsun. Evet. Mehmet kardeşimizi alkışlıyoruz. 10.000 TL.
Devam ediyoruz.
Bülent geldi mi Doğan abi? Geldi mi ayranlar?
Bağışlar. Sinan kardeşim. Sen Ekingöl'ün güzel insanısın. Sosyal medyada pay... Yok, o Sinan kardeşim cimri olmaz. Sinan kardeşim köyünü seviyor, köylüsünü seviyor. Yılda biz bir defa gidiyorsak o 5 defa Ekingölü'ne gidiyor. O yüzden mutlaka buraya katkı sunacaktır diyoruz. Sinan kardeşim ne diyor? 5000 lira alkışlıyoruz kendisini. Görüyor musun Ali abi? Değil cimri. Ya çünkü Sinan kardeşim paylaşımını takip ediyoruz. Devam ediyoruz, devam ediyoruz, devam ediyoruz. Bir şey mi söylüyorsun abi? Heh. Eyvallah. Evet, bağış bekliyoruz, aidat bekliyoruz. 500 binle iki kardeşin ağalığıyla devam ediyoruz bu arada. Satıyorum. Mehmet kardeşim. Satıyorum. Satıyorum. Vur davulcu. Nerede gençler? Kalkın bir görsün sizi böyle Ekingöl'lüler. Görsün bir sizin boyunuzu bir kalkın şöyle, kalkın kalkın. İkiniz gelin şöyle bir yürüyün. Yürüyün. Evet. Daha satmadım ha. Evet. Şöyle bir yürüyün. Şöyle bir yürüyün. Yürüyün, yürüyün, yürüyün. Evet. Biz diyorlar ki biz 500 verdik. Siz 510 verin bizden alın diyorlar. Bu iki tane genç kardeşimizi. Daha satmadım ha gençler. Daha satmadım ona göre. Belki 505 liramızı satarım. Değil mi? Evet. Devam ediyoruz. 500 bin. Var mı arttıran? Bağışlar, aidatlar devam ediyor. Efendim, birisi Cevdet abi dedi. Kim? Kesik Sizel teyzemiz 500 TL bağışta bulunuyor. Kendisine teşekkür ediyoruz. Evet, Çimen Yenice Köyü Dernek Başkanımız Fatih Vızvız. Yine kıymetli ağamız Özgür Astıran aramızdan ayrılıyorlar. 14 Eylül onların programına tüm halkımız davetlidir. Devam ediyoruz. 500'le devam ediyoruz. Var mı artıran? 500. Bağışlar bekliyoruz bu arada. Ağaların ismi neydi ya? Ben hafıza yazın şöyle elime gençler ya. Fatih ile Batuhan. Evet. Bakın gençler buraya geldiler. Diyorlar ki biz genciz ama köyümüzü seviyoruz. Derneğimizi seviyoruz. Ekingöl'ünü seviyoruz. Biz 500 verdik. Yine 500 daha vermeye razıyız. Ama çıkan olursa da ona saygı duyuyoruz diyorlar. O yüzden devam ediyoruz 500'ler sevgili Fatih kardeşimizle Batuhan, doğru mu? Evet.
Başkanım ne diyorsun, satalım mı? Bence rekor Tozanlı'da. Düşünüyorsun biraz daha. Acaba mı diyorsun? Belki çıkabilir, belki sürprizler vardır. Evet. Belki diyor başkan, diyor ki belki şu anda hazırlanıyorlardır diyor. Belki kendilerine istişare yapıyorlardır diyor. Belki geleceklerdir diyor. Evet, Yunus Gök 10.000 TL bağışta bulunuyor. Teşekkür ediyoruz. 20 mi? Evet, 20 binmiş. Güzel. Yunus Spor, evet. 20 bin mi? Teşekkür ediyoruz. 20 bin TL bağışta bulunuyor. Şerife Polat annesi babası adına mı? 1000 TL bağışta bulunuyor. Teşekkür ediyoruz. Alkışlıyoruz. Ve 500'le de devam ediyoruz. Şöyle ağalara sandalye verin, ayakta kalmasınlar. Devam ediyoruz. İki kardeş diyor ki, o diyor ben almayayım, o diyor ben ikimiz de gönül olalım diyorlar. 500 binle de devam ediyoruz. Başkan satayım mı? Başkan satayım mı? Evet. Satayım mı? Bak satarım ha. Bak. O zaman 5000 liraya satayım hadi. 5000 bağış yap satayım hadi. Ha 20 yaptı. O da 5 de benim adıma ver, 25 olsun. Evet, görüyor musun? Alkışlıyoruz sevgili abimiz. Yunus Spor buydu. Evet, Yunus Spor diyor ki sevgili kardeşim sen konuşursun ben seni geri mi çeviririm diyor. 25 lira diyor, görüyor musun? Evet, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Devam ediyoruz. 500 bin. Satıyorum, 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 satıyorum. Gel. Haskül abi gel. Hadi satıyorum. Hadi Mehmet kardeşim. Getir elbiseleri. Bağışlara devam ediyoruz. Bağışlar var. Mahmut Sarıca mı? 3000 TL bağışta mı? Bir daha var. Bağışları açığız bu arada. Ağlığa girmeseniz de bağışlara çam sakızı çobanlara açığız. Rahmetli Sebahattin Demirci 1000 TL. Evet, teşekkür ediyoruz. Sinan kardeşim görüyor musun? Hem 5000 bağış yapıyor hem hizmet ediyor. Sen ne kadar güzel adam. Bir de cimri diyorlar Sinan'a ya. Evet, devam ediyoruz. 500 bin. Satma dedim. Sat dedi Allah. Evet, satıyorum başkan. Başkan gönülsüz gönülsüz bakıyor. Hiç mutlu değilsin. Herhalde 550'ye kadar götüreceğim bu alı.